Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tek gözle bir dediğim gibi çekmek istiyordum CSGO. Onu bir çekeyim şu anda. Dedim, gaza geldim açıkçası. Takımda da Türk var herhalde büyük ihtimalle. Ranked girmedim bu arada. Normal. Maç. Oh, adamlar B'ye patlayacak herhalde, dışarıdan tutuyor da Windows'dan. Sesi de kıstım yayına çok, kayıda çok gelmesin diye de. Umarım size gelmiyordur. Gerçi onu ayarlarım şeyden de. Evet. Ya dereceli değiliz abi. Niye bu kadar kasıyorsunuz? Görmüyorum da gerçi. Şuradan biri geçse göremeyeceğim. Ha. Aha. Lan burada. Aha, es yaptık ona. O onu öldürür. Yuh. Hiç görmüyorum. Burada.
It's A, it's A, it's A, it's A.
Oy. Adamlar bizi dövdü. Bizim adam arkasından vuramadı. Kolsuzum yazıyor zaten. Türk olduğumu belirtmeyeyim de şimdi. Çok konuşmak istemiyorum. Kendim biraz boş yapmak istiyorum. Kendim biraz boş yapayım. Eğlenceli bir video çıksın. Şimdi short'tan bir pikleyelim bakalım neler olacak. Yavaş girerse alırız ya. Ben şu adamı niye... Ha, o adam rekor yemiş herhalde birkaç. Short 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 dedi. Vurdu herhalde onu. Bir tane daha var orada. Oğlum HS gitmiyor mu? Ben yanlış mı görüyorum? Gözler mi görmüyor ya? Evet. Şuradan bir keleşi alıyoruz. Adam A'ya girdi. Bu biraz önceki adam mı ya? Yok değilmiş. Info versene dayı. Dayı info ver. Flash atıyor. Ulan info verirsen zaten vuracağım. Vallahi oradaki adamı görmedim ya. Yani gördüm de yani kafasına sıkıyorum gibi geliyor. Sıkamamışız. Şu adamı bir açalım. O şimdi arada taba basacağım, öyle gözükmesin. Herhalde bir maç önceden rapor falan yedi. Öyle bir şey var çünkü. Daha önceki maçlardan rapor yiyince direkt muteli geliyordu. Çocuk var herhalde bizim takımda bir tane. Yine suicide var. Short infosu gelirse diye bekliyorum. Suicide da var. Bekleyelim bakalım. Oh, kafasına çak. Ananı. Lan. Vallahi görmüyorum şu anda. Bir de adam da gri. Arkası da sarı. Abi. Tamam, ona gerek yok. Şimdi şunu atıyoruz. Arkadan zaten şey yaptılar. Gerek yok. Short'a bak. Kendi adamıma sıkıyordum biraz önce. Bu adam nerede? Şuradan falan gelirse göremem. Çok iyi. Takım çok iyi. Takım canavar arkadaşlar.
Yanıcıdan koşar mısın yavrucuğum? Koşmadın. Oy. Aa, şeydeki adamı vurdu şuradan. Short. Bir tane short var. Bomba düştü, tamam.
Bomb B.
Şu...
Tunnel.
Okey okey. Anam. Lan! Ya zaten görmüyorum. Bir de adam flash. Yo, benim adam flash atmış. Benim adamın flash'ına kör olmuşum. Orada ben short'u duydum. Ya anlatamadık yeniciyi. Şu adam şuradan piklesin. Pikle oradan. Pikle. Lan long geliyor lan. Şuradan pik. Bekleyelim. Ya yürü gitme yavrucuğum. Ben sana 95 3 vuruşta vuramam da neyse.
Why not tell he has AVP?
Bilgehan Hoşafçı. Bizim takımdakiler azıcık alageyik çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Zaten eğleniyoruz. Ah. Lower patlar o. Ben de şuradan şunu alayım.
I go one, I go mid.
Bir tane.
I go.
2A, 2B, 1 mid dedi. Adam infoyu verdi Atılgan kardeşimiz. Atılgan kardeşimiz yalnız adam vuramıyor. Yani arkadan adam vuramıyor. Önden vuruyordur bakayım. Uf, 8 adam vurmuş. Info verme hakkını kendine buluyor bu durumda. Şuraya şunu attık.
Two top mid.
O öldü. Ama yani böyle de olmaz. Durmadan ölüyoruz. Ölüm süremizi uzatmamız lazım arkadaşlar. Ama tek gözle bu kadar oluyor ya. Şimdi hallediyoruz hemen. Oh. I go long. Öyle mi yazdı onu? Evet. Atılgan kardeşim. Neyse, seviyor bu hayatı da. Yani rank girmedik. Çok da kasmasına gerek yok açıkçası. Short infosu aldık mı? Aldık.
Mid AVP, mid AVP. Pushing mid.
Mid AWP, mid AWP. AWP dedi. O karanlıktan gelirse de görmeyeceğim ki. Biz şöyle lower'ı keselim. Geldi. <laughs> Lan ne kadar kötü sıktım. Onu öldürdüm ortada. Hayır, adamlar niye arkasını döndü ki? Ona da vurmuşuz da yani gerek yoktu. Uf, şimdi AWP'li oradan bir çıkarız. Arkadaşlar CSGO videoları severseniz devam gelir. CSGO oynamayı severim de yayın dışı oynuyorum.
AVP mid, to mid, to mid.
Ya <laughs> ne yapıyorum anasını satayım.
One pit.
Vampit dedi herhalde.
Şuraya bomba atsak adam ölür mü? Ölmedi.
Bro, city.
Çok iyi, o adamı düşürdüler. Tek gözüz ama hallederiz yani, sıkıntı yok. One Pit demişti en son. One Pit'te herhalde bilgen var. Bir ona bakalım. Yani infoyu almadın. Yani infoyu diyorum. Takip etmedim de. Ha, oradaymış. Ne yapıyorsun abicim yani? <laughs> Long'dan ses duyamazsın. Long'da kimse yok. Abi önüne flash atmışız biz senin dümdüz. Benim flash da çok efsaneydi, gördünüz. Neyse, ne diyorduk? CSGO videoları isterseniz. Yani istediğiniz bir şey varsa söyleyin. Lütfen. Abone olmayı da unutmayalım. Abone olmak güzel bir şey. I go long diyor. Atılgan.
AVP mid, AVP mid.
Oradan pik aldığımızı biliyor. Flash da gelir oraya şimdi. Şuradan. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Atılgan öldü. Şunu şuraya atıyoruz. Masum düştü kablosu. Long door bomb love. <laughs> Atılgan'ın kardeşi var herhalde. Arkadan sesi geliyor bazen mikrofon açtığı zaman. Evet. Tek ben mi kaldım? Enayi. Var mısın sen? Bir daha piklersek öleceğiz ya. Görmüyorum da zaten de. Bir daha pikleyelim. Ölmedi. Ona da mı vurduk ya? Hepsine vurduk yani orada. 84, 73. AWP ile de bu olmaz yani. Sıkıntı yok. O zaman bir P kaçtı lan bu? P290 P90 P90. Hemen alt tünel rush yapalım. Şu şeyi de ayarlamak lazım. Klavyem gidiyor. Şuradan dümdüz taramamız yok mu ya? 3-5 tane. Bir tane var. Ay, acele ettik tabi.
Tunnel.
Beklesene. <laughs> Arkadaşlar <laughs> takım içinde çatışma çıktı biraz önce, görüyorsunuz. Ay, çok iyiydi.
<laughs> Çok bağırıyorum, saat geç oldu. <laughs> Hiçbir şey söylemiyor, yazmıyordu şu an. Purple drop M4. Purple dediği şey ya, kimse de para kalmadı zaten. Arkadaşlar ben şimdi şuradan bir pik atayım uzuna. Vurursam abone. Vurursam 10 tane abone. Gelmedi kimse ya. Lan şöyle mi dursam? Evet. Ha, abone. 10 tane abone. Beleş 10 tane abone arkadaşlar. Teşekkürler yardımlarınız için. Hadi yavrucuğum.
It's B.
It's B. It's B.
Mid or
Ne yapayım abicim? Mid Dorus'ta ben mi vurayım? Al ben vurdum. O cat şeydedir ya. Şuradan bir daha pikleyelim ama şuradan pikliyordur yani. Lan korktum, dur. Hiç de ses vermedi. Neyse yapmayayım şimdi, ben yapacağım. Ya. Şunu atacaktım. Oh be, gitti. Göremiyorum ki. Geçti bir tane turunculuğu gördüm ama yani seçemiyorum.
short, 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 short one, short one.
Şortu boş ver. Ya bir piklesenize. Aslanım benim. Vallahi HS gibi değil mi ya? Ben mi yanlış görüyorum ya? 88 vurmuşum da 4 vuruşta. Şuradan geçerken yemeyelim mi? <laughs> Şunu atacaksın abi şuraya.
Long, long, long.
SSG'yi de çok iyi kullanamam ama. Kanattık mı orada? Ya ben onun üstüne rushlayıp öldürürüm zaten. Niye uğraşıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun lan? Aa! <laughs> Atılgan gaza geldi, artık konuşmuyordu. Info da vermiyor. Kardeşim çünkü oynuyor yani. Yapacak bir şey yok. Şunu şuraya atalım. Şunu da şuraya atalım. Ben o adamı nasıl öldürdüm? Yani pek öldürmemem gerekiyordu. Ama bunu öldürmem gerekiyordu. Ben kafasına görüyorum ya.
Mid AVP.
Mid AWP mi? Vururuz. Görürsek vururuz. Ha? Lan göremiyorum. Yine bu adam beni vuracak büyük ihtimalle de. Dur ya, şuradan bir silah alalım. Yok mu lan silah? Ha? Hiç oraya bakmadım bile. Hiç oraya bakmadım bile.
Biraz önce biz nasıl o adamı vuramadık ya? Görmedim arabaya geçtiğini. Sarı aynı arka plan olunca. Neyse oraya birisi yanıcı atmış. Şey patlamışlar zaten de. Arkadan gidelim mi? Ya burada pusan birisi vardır illaki de bakalım mı? Ha, geliyor mu bir tanesi? Biraz yakınlaşacağım. Neyse vurduk onu da.
T.
Burada. Burada mı lan adam?
Du-te da, frățioare.
Bir kit varmış şurada bir yerde.
He was gonna go away, bro. Shut up.
Lan bir dur. Ay göremedim de vuramadım da.
Nu, nu-ți mai pup coaiele de data asta, suși pula.
Bakalım bir CT'den gelen var mı?
Bro, what the fuck are you doing?
Lower lower lower. Infoyu verelim. Adam vursun. Güzel. Site'da mı? Anam önümde de varmış lan. Kafasına kafasına. İlk vurduğumu görmemiştim. İkincisinin infosunu almıştım radardan, site infosunu. Bunun infosu da long'da şuradan geliyor yani. Yani ne yapacaksın abi? Eco el. Eco el'de iyiyimdir biraz. Üretmeseler bari. Keleş mi çeksek direkt ya? Bir Eko şey yapalım aynen. Bakalım Atılgan'ın bu sefer infosunu dinleyecekler mi?
Go B, go B, go B.
Gobi gobi gobi. <laughs> Ben ne yapacağımı unuttum ya.
Orange B.
Orange B de mid infosunu almazsanız bir işe yaramaz.
Go B.
Gobi. Arkamdan adam duydum. Oğlum bir kişi kalmış lan yine. Bak yine aynı adam aynı yerde. Şuradan bir tane bombayı sallıyoruz. Neyse adam zaten havuza zıplamış. Yani rank değil. Rank girmedik arkadaşlar da çok ciddi alıyorlar ya. Bu oyunu niye bu kadar ciddi alıyorlar? Rank girsek de niye ciddi alıyorlar? Yani rank girince ciddi alınsın tamam, o ayrı bir şey ama yani şu an derecesiz girmişiz. Yani <laughs> Oğuldan info veriyor. Daha gidelim diyor. Bomba gelecek mi? Çok geç geldi. Abi böyle bir flash atma taktiği mi var ya? Görmedim ben nereye kaçtığını adamın. Arabada bir kişi mi var? Yakalım.
Arkadan adam vuralım değil mi? Beleş kill alalım. Şimdi gelirler. Durmuyorum da. Gelen yok. Ha geldi. Ha, bir tane daha mı geldi? İkincisinin sesini duydum mu duyamadım mı? Ha, short'un sesini duymuşum. Ben gideyim şeye, orada mevzu çıkabilir. Bir tanesi low. Nerede gördün abi? Abi. <laughs> Yok kimse abi. <laughs> HyperX. HyperX büyük ihtimalle tepki vermediği için, rotate atmadığı için bir reportlandı. Şu el neyin ekosunu yapıyorsun? AWP mi aldın? Şimdi bombayı atalım canım arkadaşlarıma. Atılgan vazgeçmiyor. Atılgan gerçekten vazgeçmiyor. Ben de insanlarla mikrofondan konuşmayı pek sevmem. O yüzden <laughs> adama bir şey demiyorum ama yani neye göre B infosu veriyorsun? B'yi mesela ilk el 4 kişi tuttular.
B rush, B rush, I have the bomb.
Göremiyorum ki, görsem.
Two mid.
Ya kardeşim o hareketi işte öyle yapmayacaksın. Şurada var mı yakında? Flashlight. Ah, yine öldük mü? Bilgehan ya şey kalabalık tutuyorlar ya. 3. Bir midde ben vurdum. Ulan. Midde ben biri vurdum zaten. 2'yi geçerken gördüm. 2 kişi. <laughs>
Sorry, fam.
Paranız mı yok? Aldım. Armor'unu da çektim. Oh mis. Go long. Ben de takıldım ya, adama takıldım. Adamda bir şey yok. Adam oyununu düzgünce oynuyor aslında. Info vermeyen, konuşmayan benim.
2B, 2B, 2.
Short tutan hiç kimse yoktu. Ama şuradan biri gelebilir mi? O da biraz yetenekti yani.
Tunnel, lower tunnel.
Tabii. Kendimi öveyim. Long'da kesin biri var. Onu görmüyorum. Yani o şeyden sonrasını görmüyorum. Şunu bir şuraya atalım. At bombanı. Ulan flash mı atılır oraya? Koşarak nasıl HS yenir adlı çalışmada.
Teklini çıkar abi. Yakın mesafeye girmiş. Arkandan da gerçi yerlerde yapılacak bir şey yoktu bu elde de. Oğlum ne yap?
Sorry, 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 sorry.
<laughs> Adam mı var orada, bana bir şey mi sıkıyorlar? Şimdi şuraya atalım mı? Ya. <laughs>
Fuck you.
Bomba nerede?
Molotov.
Atar yaptın Atılgan yavrucuğum. Orada bekleyecektin. Biz onları yakacaktık. Ben arkadan yürü.
Blue, low 5 HP.
5 HP, low HP. Atılgan harbiden adam oynuyor ya çocuk. Duyarız kardeşim, ne yapalım. Yok canım, burada CT'ye pusan yoktur da. Şimdi şuraya bir tane şunu at arkam lan dibimde. <laughs> Bu adam hiçbir zaman şansım dönmüyor. Ben geçmem, geçin biriniz. Ya abicim dibinden smoke'una satamadım. AWP var. O zaman oy. Oy, ben kendimi de kör ettim. Nerede adam? Nerede lan bunlar? Alexander. Bizim takım yine birbirine girdi. Atılgan kardeşim bu sefer de adamı vurdu. Daha önce <laughs> Atılgan'ı vuran adam. Gidelim bir mid çıkalım ya. Kaybediyorlar mıdır buradan? Para şey olmuştur gerçi.
Mid one, mid AVP.
Mid AWP, mid one. Ne? Aha orada bir şey karartı mı gördüm ben? Gel. Ben adamdan korktuğum adam benden korktu. Onu görmedim. Vallahi bu sefer görmedim. Bu yeni bir flashback mi? Bu ne ya bu adam? Çok iyiydi.
O rampadakinin bana karşı çok avantajı vardı aslında. Pikledikten sonra, flash attıktan sonra niye piklemediyse. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek gözle canavar gibi oynuyoruz.
Green AFK.
Ranked olmamasının avantajları tabii ki.
Thank you.
Bir Atılgan yine silah mı istiyordu?
No problem.
Evet. <laughs> Odaklanamadım, mesaj geldi. Eşimden yine. Eşimden mesaj gelince her şey biter. Çok iyi pikledi herif de ben dalgınlığıma geldi. Olmam ben de. Evet şu an bir bu eli alalım, bir 15 olsun en azından beraberlik. Atılgan kardeşim nerede? Aslında benim bu videoda Atılgan kardeşimle konuşmam gerekiyordu. Atılgan kardeşimle sohbet etmem lazımdı. Video renk gelirdi ama işte
Man, what are you doing on long if we all be?
ilk videomuz olduğu için. Abi kaç tane flash atacaksın ve buraya niye durmadan flash atıyorsun? Bir tane smoke atarsın, olay biter. Al. Al. Bilge şimdi küfür etmezse ben bir şey bilmiyorum.
One mid.
Tekine nasıl? Otur bas yapacağız, yapacak bir şey yok. <laughs> Atılgan ölürken mi yazdı onu? Helal olsun. Ama bizde değil. Bir tane flash alalım. Ay aldık mı?
All long.
Or long.
Okay.
Okay.
Orange, do not go B. Orange camp.
13 go B dedi. Ama dedim geri kalanını anlamadım. Bak bana ateş ediyor. Yani info vermeyi bilmiyorsunuz. Atılgan kardeşimiz AWP aldı. Olay bitti.
Long flash.
Long flash dedi. Hadi flash'ını atalım Atılgan'ın. Hadi bakalım Atılgan. Atılgan olmadı Atılgan.
Green go. Pit pit.
Şurada sağda bekliyor olabilir mi acaba? Yok. Biz şöyle enayi bekleyelim mi?
No, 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 green, no.
Site'da var. Girin abi.
2 AVP.
Girin. Sen içine mi doğdu buraya bomba atmak? Yani buraya bomba atması en saçma yer. Çok enteresan. İlk bombayı bu adam bana oraya bomba atmış. Enteresan vallahi. Uzundan short'tan girememişler. De o adamın oraya bomba atması biraz garip. <laughs> Önünde adam var. Bu da benim gibi. Görmüyor. Arkandaki daha yakın duruyor. Tam da adamın kafayı tutmuştu aslında. Evet arkadaşlar. Bu oyun Drop Please ile devam eder. Bir de alalım. Bir flash alalım. Ben oyun bitti sanmıştım açıkçası. Oradaki B'dekini beklerdim de neyse gerek yok. Hadi yavrucuğum. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi flash atacağım şimdi Tuna sana.
Let's go rape them on short. I'm kidding, I'm kidding.
Enayi.
We will die, we will die.
Enayi keleşi var mı şurada bir yerde? Yok mu? Enayi keleşi yok.
Long, long.
Vallahi gözümü kısarak ateş ediyorum ya. Öldüm soldan gelen.
Shift. And
Hadi. Hadi ben size bir tane flash atayım. Hadi. Hadi ben önden girerim ya. Sıkıntı yok. De öndeki adam flash atmasın ki. Ya çekilin ya. Çekil bari ben gireyim lan. Al bombayı al. Site karda var bir kişi. Site'da var bir kişi. Öldü mü?
Drop me bomb, drop me.
Bir tane uzun geliyor. Uzun enayisini bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda. Neredesin? Şu an gelmiş olman lazım. Şorta mı döndün ya? Yani buradan gelmemesinin tek sebebi piklediğimi bilmesi diye düşünüyorum. Kafamı çevireyim gelsin istiyorsanız.
Nice.
Arkadaşlar maçı böyle tamamladık tek gözle. Bence gayet iyiydi. Şimdi bir drop açalım ya. Vardı zaten, almıştım hatta. Bir kutu açılışı yapalım. En çok istediğim şey. YouTuber olunca dedim ki kutu açılışı yapacağım. Yapıyoruz. Kasayı aç. <laughs> Bundan da bir 5-10 tane açmışımdır da hiçbir şey çıkmadı. Hiç mor mor hiçbir şey geçmedi be. Ne geldi? 4. Devam.
Büyük ihtimalle başını alacağız. M4'ün çıkması yok mu? Bütün oyunlarıma şey olur. Nedir onun adı? Finansal destek olur ama Diyak. Zaten kutu açarak ben de o kadar şans yok. Ha, bir tane mor geçtik o kadar. Var maviye gelseydim ben. Şey var mı neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.